Halk arasında vertigo diye çok söylenir biliyorsunuz ve insanlar hakikaten buna korkuyla bakarlar bu semptoma. Aslında bu baş dönmesinin latincesidir. Birçok nedeni olabilir. Çok geniş bir semptom grubunu kapsar. Dengesizlik hissi, düşecekmiş gibi olma hissi, bayılacakmış gibi olma hissi, fıldır fıldır dönme hepsi vertigo grubu altındadır. Ve buna 80'e yakın nedeni vardır ama bunların çoğunluğu kulaktan kaynaklanır. O yüzden baş dönmesinin tanısının iyi konulduğu zaman tabii ki geçer. Ama iyi incelenip araştırılıp tanı konması lazım. Bu yönde de kulak burun boğaz ve nöroloji hekimleri çok çalışmaktadır. Bu konuda şikayetli olan hastaların bu hekimlere başvururlarsa tedaviye en azından yönlenirler ve bir süre sonra toparlanacaklardır. Şimdi kulak çınlaması çok önemli bir semptom. Onun tam tedavisini bulan dünya çapında zengin olacaktır. Çok yaygındır. Birçok nedeni vardır. Kulağımızdaki bir pislikten beyindeki bir tümöre kadar birçok nedeni olabilir. Ama çoğunlukla bir neden bulunamaz. Oluşan bir tür işitme kaybının ya da çok hafif bir işitme kaybının sonucunda ortaya çıkar. Tedavisi net bir şekilde belirli değildir. Birçok hasta birçok ilaç kullanır. Bunların çoğu daha çok minerallere ve vitaminlere dayanan tedavilerdir. Hastaların bir kısmı bunlardan fayda görür. Daha başka uyarılar vardır. Manyetik uyarılar, soft lazerler falan. Bunların çok faydasını görünen hasta grubu çok düşüktür. Temelde çınlamanın en önemli tedavisi demeyeyim de en önemli rahatlatıcı etkeni etraftaki sesi yükseltmektir. Yani çınlamayı bastıracak şekilde etrafta bir ses oluşturabilirsek o altta kalır ve beyin bir süre sonra bu çınlama sesinin faydası olduğunu hissederek onu silmeye başlar. Bir şekilde filtreler. Bunu yapan işitme cihazları da vardır. Buna benzer görev yürüten işitme cihazları ya da o çınlamalı frekansa çentik atan cihazlar vardır. Bunlar da kullanılabilir. Tabii bunlar daha pahalı bir yöntemler ama en kolay, en rahat uygulanabilecek yöntem çevresel sesleri arttırmaktır. Burada önemli olan işitme kaybı olup olmaması. Eğer eşlik eden işitme kaybı varsa o zaman cihazlara geçip bu dediğim işi işitme cihazlarıyla da yapabilirler.